YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere taze ev yapımı tarhana çorbası hazırladım. Vitamin deposu olan bu çorbayı sizler de videomu izledikten sonra çocuklarınıza gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Öncelikle tenceremin içerisine yarım çay bardağı zeytinyağı ve 3 tane orta boy doğramış olduğum böyle soğanları alıyorum. Üzerine de 7-8 diş sarımsağımı ekledikten sonra yağda bunları çok az soteliyorum. Daha sonra içerisine 2-3 tane böyle irice doğramış olduğum yeşil biberleri de ilave ediyorum. Yine içerisine bir tane büyük boy kırmızı kapya biberimi de doğradım. Onu da ilave ediyorum ve yine karıştırmaya devam ediyorum. Sebzelerimin üzerine yine 2 tane orta boy doğramış olduğum domatesi de ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Sebzelerimi böyle yumuşayıncaya kadar kavuruyorum. İçerisine bir yemek kaşığı dolu olacak şekilde domates ve biber salçası ilave ettim. Salçanın kokusunun çıkması için de yine güzel bir şekilde kavuruyorum. Sebzelerimi güzelce kavurduktan sonra içerisine 2 yemek kaşığı dolu olacak şekilde un ilave ediyorum. Yine unun da kokusu çıkana kadar güzel bir şekilde kavuruyorum. Unumun da kokusu çıktıktan sonra içerisine 1 su bardağı ev yoğurdu ilave ediyorum. Yine yoğurdumu da şöyle karıştırıyorum. Artık suyunu ve baharatlarını ilave edip çorbamı kaynamaya bırakabilirim. Ben baharat olarak tuz ve kuru nane kullandım. Dilerseniz pul biber de veya sevdiğiniz baharatları da ekleyebilirsiniz.
Sebzelerin üzerini geçecek kadar sıcak su ilavesi yaptıktan sonra çorbamın altını kısıp artık kaynamaya bırakıyorum. Eğer videomun tam da bu kısmına kadar izlediyseniz yoruma küçük bir emoji bırakırsanız hem videomu izlemiş olduğunuzu anlamış olurum hem de tariflerimin daha çok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Sizinle her hafta yepyeni tarifler hazırlıyorum. Kaçırmamak için yandaki zil butonuna basmayı unutmayın. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Çorbamı yaklaşık 15-20 dakika arası kaynattım. Kaynattıktan sonra blenderdan geçiriyorum ve artık çorbam servise hazır oluyor. Kıvamını sizinle sıcak sıcak paylaştım. Sıcakken paylaştığım için böyle sulu şekilde görünebilir ama dinlendikçe kıvamı daha güzel oldu. Sizler de bu çorbayı gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Başka bir videomda görüşmek dileğiyle.